Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Böyle hayatınız böyle keyifli akıyordur umarım. Peki şimdi yeni girdiğimiz haftada bakalım bizleri neler bekliyor? 21 Aralık haftası, yılın son haftasına doğru böyle hızla gidiyoruz. Bu hafta yılın son haftası değil gerçi ama neyse, aman öf, bir başlayamadım konuşmaya. Neyse, pazartesi günü değil, 20 Aralık haftası <laughs> aslında. Aa, gitti bende iyice, şalterler yandı. Pazartesi günü 20 Aralık arkadaşlar ve Merkür Uranüs arasında güzel bir etkileşim var. Bu etki salı çarşamba günü falan böyle etkili olacak, bilginiz olsun. Kendimizi zihinsel anlamda böyle çok böyle özgür hissetmek isteyeceğimiz, böyle orijinal, değişik, farklı, sıra dışı fikirlerimizin böyle zihnimize çat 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 böyle ışıklar, ampuller, böyle bilimum şeylerin yanacağı bir günlere işaret ediyor arkadaşlar. Tabii ki azıcık böyle baş kaldırılıklar yapmaya, azıcık böyle isyankar davranmaya da eğilimli olabiliriz. Çok da normaldir arkadaşlar. Evimizde böyle işte elektronik aletlerle ilgili sorunlar varsa bunları tamir ettirebiliriz, tadil ettirebiliriz mesela. Ya da işte atıyorum çamaşır makinem bozuktur, ocağım bozuktur, işte bilmem ne bozuk. Bunların böyle tamir tadil işleriyle ilgilenmek için de oldukça iyidir. Böyle daha önce keşfetmediğimiz şeyleri keşfedebiliriz. Böyle bir motivasyonumuz olabilir. Bilginiz olsun. Salı gününe geldiğimiz vakit ise, 21 Aralık Salı gününe geldiğimiz vakit ise bugün itibariyle Güneş artık Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor sevgili arkadaşlar. Bir ay boyunca artık Oğlakların ayı başlamış oluyor. Şimdiden beni şu an izleyen, bu videoyu izleyecek olan tüm Oğlakların doğum günleri kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi Güneş'in Oğlak Burcu'na geçmiş olduğu dönemlerde birazcık daha böyle Oğlak Burcu'nun getirmiş olduğu ciddi, hırslı, disiplinli, otoriter, kariyer odaklı, daha gerçekçi, ayakları yere sağlam basacak şekilde adımlar atan, soğuk, mesafeli, mutsuz, ailesine düşkün, olgun, sorumlulukların bilincinde sabırlı, temkinli olacağımız bir aylık süreç aslında başlıyor arkadaşlar. Salı günü itibariyle. Tabii ki bu dönem birazcık daha hayatın iplerini daha elimize tutmak isteyeceğiz. Daha kariyer odaklı olacağız. İşimiz, gücümüz, daha böyle sorumluluklarımız, bunlarla daha yakından haşır neşir olmamız gereken bir süreç aslında başlayacak. Kariyer planlamaları yapacağımız bir süreç olacaktır. Bu dönem özellikle de bütçe planlamaları yapacağızdır. Hangi bütçeden bahsettiğimizi inanın ben de bilmiyorum şu an için. Hani bütçe mi kaldı acaba ortada diye düşünüyorum ben de. Tabii ki bu dönem yine de diz, dişleri, kemik, cildimize dikkat etmemizde fayda var sevgili arkadaşlar.
Geldik çarşamba gününe. Çarşamba ve perşembe günleri arkadaşlar Ay Aslan Burcu'nda seyahat edecek. Hem çarşamba hem de perşembe günü. Biraz daha böyle kendimizi göstermek, ortaya koymak, fark edilir olmak, alkış almak, onaylanmak, ondan sonra daha böyle önemli olacaktır çarşamba ve perşembe günleri. Egolar ön planda olacak birazcık daha. Kendimizi önemli hissetmek isteyeceğiz. Direkt tavırlı olacağız. Lükse olan düşkünlük artmış olacak, artacak diyelim, hani öyle diyelim, öyle gitsin. Ondan sonra hani biraz daha böyle konserdir, tiyatrodur, eğlencedir, böyle goy goydur, arkadaşlardır, vur patlasın, çal oynasındır falan. Biraz daha çarşamba ve perşembe günleri bunlar için uygun olacaktır. Özellikle tabii ki Venüs Retrosu'nu da unutmadan söylüyorum bunu. Kuaföre gitmek için uygun bir zamandır ama yepyeni bir atıyorum kızılsınızdır, sarıya dönmek için uygun bir zaman değildir. Çünkü Venüs Retro devam ediyor 30 Ocak'a kadar. Ama daha böyle bir aynı renkler, aynı markalar, aynı kremler, aynı modeller, aynı kesimler. Hani bunlar için tabii ki berberinize, kuaförünüze gidebilirsiniz arkadaşlar. Biraz tabii ki bu dönem kafeinli ürünler tüketmeyi çarşamba ve perşembe günleri de azaltmanızı tavsiye ederim sizlere. Bir kalp sağlığına dikkat, omurgaya dikkat. Çok ağır şeyler kaldırmayın çarşamba ve perşembe günleri arkadaşlar. Eğlence odaklı olun. Daha böyle hayatın eğlenceli taraflarını, gülebileceğiniz tarafları açıkçası bulmanızda fayda olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Cuma gününe geldiğimiz vakit ise Cuma günü sandalyenin sesi. Bu sandalyeden de çok gol yiyorum. Çünkü ya bir türlü ne elim ayağım duruyor ne götüm başım duruyor. Yani sürekli bir şıkkıda şıkkıda şıkkıda. Yani bir insan <laughs> sandalyede otururken şunu yapar mı sürekli alttan alttan? Yani bu kadar mı duramazsın yani bir yerde? Hani bir saat video çekeceksin bir dur değil mi yani? Şöyle her tarafını ayrı oynuyor yani. Ay neyse. Şimdi Cuma günü ise gökyüzünde Uranüs ve Satürn arasında sert bir etkileşim olacak arkadaşlar. Bu değişimle ilişkilidir. Satürn Kova'da, Uranüs de Boğa burcunda seyahat ediyor. Yine tabii ki aslında Satürn-Uranüs çekişmesi 2021'in ana temasıydı hatırlarsınız. 2021 senesine girerken bangır bangır Satürn-Uranüs çekişmelerinden bahsetmiştik ve bahsederken sürekli hem değişen ekonomik yapılardan hem değişen sosyal düzenlerden hem alışkanlıklarımızdan, hayatımızda meydana gelen majör değişimlerden ondan sonra bahsetmeye başlamıştık. Ve bunların içerisinde 2021'e şöyle bir geri dönüp baktığımız vakit sevgili arkadaşlar, hayatlarımızda aslında baktığımız vakit birçok şeyin değişmiş olduğunu görüyoruz. İşte uçmaya başlamak için, uçaklarda uçmak için tabii ki yani evimize pencereden uçmuyoruz elbette ki. İşte yok HES kodu, yok aşılısın, 2 aşılısın, 3 aşılısın, Sputnik'sin, bilmem nesin, carsın, cursun falan filan, hani böyle bin bir tane kurallar geldi hayatımıza. Bunlar da yetmiyormuş gibi tabii ki seneyi de kapatırken hani ekonomik anlamdaki yani görüyorsunuz ki dünya üzerinde artan bir enflasyon ve ülkemizde artan bir dolar durumu söz konusu. Bunun yanı sıra bir de biliyorsunuz ki Metaverse dünyası çıktı başımıza.
Bununla birlikte işte NFT'ler, kripto paralar vesaire derken hani bu senenin son Satürn-Uranüs karesi ama önümüzdeki sene Şubat ayında, Nisan ayında, Mayıs ayında, Ekim ve Kasım aylarında Satürn-Uranüs etkileşimi devam edecek tam gaz. Çünkü değişim henüz bitmedi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu yüzden bu Satürn-Uranüs etkileşimi devam edecek. Tabii bu bize ne getirecek şimdi aslında? Biraz belki kriptocuların yüzü bir ihtimal gülebilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu hafta özellikle çarşambadan sonra daha çok güçlü etkiler olarak bekliyorum böyle bir şeyi. Kriptocular açısından böyle iyi bir süreç olabilir. Kuvvetle muhtemelen bu Metaverse dünyasıyla alakalı yine önemli gelişmeler, açıklamalar olacaktır. Ekonomik anlamdaki zaten hani etkileri başımızda yaşıyoruz arkadaşlar ama en nihayetinde Satürn-Uranüs bir şekilde eskiyle yeni arasındaki çatışmaya işaret etmekte. Hayatlarınızda şu an bir değişimin eşiğindeyseniz ve korkuyorsanız korkmayın. Dalın. Korkusuzca dalın hem de. Gerçekleştirin yapılması gereken değişimleri sevgili arkadaşlar. Hiç korkunun zamanı değil. Ne yaşarsınız yanınıza en nihayetinde kar kalıyor, unutmayın. Cumartesi gününe geldiğimiz vakit ise gökyüzünde Venüs ve Plüton birlikte hareket etmeye başlayacaklar ama Venüs'ün retro olduğunu da unutmamak gerekiyor. Özellikle ilişkilerde tutku ve ihtirasın daha fazla ön plana çıkacağı bir zaman olacaktır. Birazcık daha cinsel anlamda çabuk uyarılabiliriz. Cumartesi günü date günü ilan edebilirsiniz mesela bu anlamda. Bunun yanı sıra birazcık da biraz böyle finans ve parayla ilgili konularda dikkatli adımlar atılması gereken bir zaman. Cumartesi ve pazar günleri arkadaşlar. Ya da beğenmediğiniz ilişki, yani bir ilişki yaşıyorsunuz diyelim ya da bir ortaklığınız var ve o ilişki veya ortaklık içerisinde beğenmediğiniz bazı detaylar var. İşte bunları konuşmak, değiştirmek ve dönüştürmek açısından belki cumartesi ve pazar günleri bu anlamda tatlış olabilir, bilginiz olsun. Tabii platonik ilişkilerden, karşılıklı aşk ilişkilerine lütfen düşmeyin. Ha bir de eski sevgililer gelecek ama eski sevgili gelirse de yatağa gelir, şimdiden söyleyeyim. Yani o güzel kaşınıza, güzel gözünüze, güzel kalbinize gelmez. Gelecek yatağa fik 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 bitti gitti yani öyle bir şey döner, bilgimiz olsun. Pazar gününe geldiğimiz vakit ise 26 Aralık Pazar günü Merkür ve Neptün arasında güzel bir etkileşim olacak. Hani hayal kurmak için güzel, işte böyle sezgiler böyle güçlenir, fal baktırmak isteyenler için güzel bir zamandır. İşte böyle psikolojik danışmanlıklar almak, rehberlik almak vesaire bunlar için güzeldir. Böyle bir şeyler yazmak için güzeldir, sanatla ilgilenmek için güzeldir, güzel konuşmak için güzeldir. Kelimeler iyileştirir, yumuşak ifadeler olur, kibar olunur. Ondan sonra hani bu tam böyle bu konular için en ideal gökyüzü koşulları diyebilirim sizler için. Yine mistik böyle rahatlama teknikleriyle vesaire istiyorsanız ilgilenebilirsiniz. Ha ilgilenebilirsiniz de deyince aklıma geldi. YouTube'da katıl butonu var. Harita o nasıl okunur, astroloji nasıl öğrenilir ile ilgili merak ettiğiniz konuları ben orada tek tek böyle ufak ufak videolarla sizlere anlatmaya çalışıyorum. Hani istiyorsanız o katıl butonuna da katılabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Keyifli, güzel, şahane, tatlış, güzel bir hafta olsun sizlere. Hoşça kalın.